Evet, beş Ocak'taki vefat eden Fettah Bardakçı abimize isim benzerliği olan abimiz. Abimizin kendisi Muğla'nın eşrafından Ekrem Bardakçı'nın oğlu. Bugün tarih otuz Mart iki bin yirmi dört. Fettah abimiz sizlere saygılar, sevenlerin çok üzü.
Se- sevenlerime, arayanlarıma, e, büyük ve küçük herkese saygıyla, sevgiyle gözlerinden öpüyorum. Büyüklerin ellerinden öpüyorum.
Bugün tarih otuz.
otuz Mart iki bin yirmi dört. Bugün.
Evet efendim, ben e, geçen gün sizin fotoğraf yayınlanmış. Onda da e, geçiyor Hayri Şahin'le beraber.
Öyleymiş.
Evet.
Ben de duydum onu.
Evet Hayri Bey.
Ee, tabii olay işte benzerlik.
Evet.
Tabii bir de şunu söyleyeyim.
Evet.
E, isim çoktur ama Fettah ismi azdır.
Evet.
Bardakçı iki tane bizim Muğla'da.
İki tane abimiz e, eskiden kamyoncuydu.
Ha, o da bizim dedemin.
Oğlu nakliyatçılık ediyor.
Evet, evet. Evet, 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 evet.
Bakkallık falan işletti yetmişli yıllarda Orhaney Mahallesi'ni.
Evet, evet. Son dönemlerde onu yaptı.
Ben onu belirttim zaten bizzat.
Evet. Çok güzel, çok güzel.
Hatta sizin şey olan değil. Hayri Bey de Hayri Şahin abimizle benden büyüktür.
Ha, sağ olsun aradı her zaman.
Ee, benim annemin teyze oğluyla evlidir.
Öyle mi?
Tabii Mehmet Ali ablası.
Aa, ne güzel. Ha, onu bilemiyordum.
Ablası Şahidiye yenge e, Apaza yani e, Kafkasya göçmenlerinden, Kırım kökeninden dövüş verene gelen e, yerleşen e, Türklerden, Türkmenlerden.
Evet. Ama biz de Kırım Türklerindeniz.
Onun ablası Şahidiye, bir ablası e, televizyon tamircisi Mehmet abiyle, o rahmetli oldu kendisi.
Biliyorum. Mehmet Avcı mıydı?
E, onun ablası da rahmetli. Yok, Mehmet abinin e, eşi e, e, Hayri abinin abla, ikinci öbür ablası da rahmetli oldu.
Eşi. Ha, bayan. Evet, evet. Evet, evet, evet.
Fakat Şadiye yenge sağdır. Mehmet Ali amca eşi de benim annemin teyzesinin oğludur.
Aa,
Ee, Habibe teyzemizin Gambirler'den.
Allah rahmet eylesin. Evet.
Sağ olun, var olun, saygılar sunuyorum.
Sağ ol. Hürmetler. Ben de ilginize sonsuz teşekkür ediyorum.
Allah'a hürmet, hürmet estağfurullah.
Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Sağ olun, saygılar sunuyorum.
Görüşmek üzere. Hürmetler.
Sağ olun, var olun efendim. Teşekkürler.